Malumunuz geçen hafta Ankara'da 5 tane ayrı Alevi cemevine ve Alevi Sivil Toplum Kuruluşu'na karanlık ve hain kişilerce saldırılar yapılmıştı. Toplum çok gerilmiş, ayağa kalkmış ve maalesef karanlık güçlerin, odakların tekrar bu toplumu, milleti birbirine kırdırmak, iç kargaşa çıkarmak için faaliyete geçtiğinin acı haberlerini aldı. Biz bu karanlık güçlere rağmen, fitne ve fesat odaklarına rağmen Alevisi Sünnüsüyle, Müslümanı gayrimüslimiyle, Türk'ü Arabı Kürdüyle kardeş olmaya, barış ve huzur içinde yaşamaya devam edeceğiz. Hristiyan vatandaşlarımızın, Yahudi vatandaşlarımızın, diğer inançlara veya inançsız vatandaşlarımızın biz her halükarda onların her şeyine saygı duyarken, Hak Muhammed Ali diyen canların, Alevi, Bektaşi, Kızılbaş, Türkmen kardeşlerimizin Muharrem ayının orucunun ve İmam Hüseyin Aleyhisselam Efendimizin şehadetinin yad edildiği, dua ve niyazların yapıldığı bir zamanda bu çirkin saldırıların aynı anda, aynı coğrafyada yapılması bizleri son derece düşündürmekte ve kaygılandırmaktadır. Birkaç gün geçmedi ki maalesef İstanbul'da bu sefer Alevi Vakıfları Federasyonu Genel Başkanı, ikinci Başkan Sayın Selami Bey'e menfur ve çirkin bir fiili ve fiziki saldırıda bulunmuş, iki kişi tarafından hunharca dövülmüş ve yaralanmıştır. 2 gün önce Sayın Cumhurbaşkanı bir Alevi cemevine, Hüseyin Gazi Cemevi'ne ziyarette bulundu. Tabii bir Cumhurbaşkanının, bir vatandaşın veya vatandaşların belirli bir kesimini temsil eden bir zikir evine, ibadet evine ziyareti tabii ki önemlidir. Biz de destekliyoruz ve bunu hoşgörüyle karşılıyoruz. Ama maalesef bizim aldığımız haberler bizi son derece üzmüş ve endişelendirmiştir. Konu şudur ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyaret ettiği Hüseyin Gazi Cemevi'nde 3 tane fotoğraf, tablo vardı. Biri İmam Ali Efendimizin timsali resmi, biri Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerinin resmi, diğeri de Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün temsili resmi. Bunların maalesef çıkarıldığı, Çekilen resmin içinde görünmemesi için müsteşarlar ve siyasiler tarafından oradan kaldırıldığının acı haberini aldık. Şimdi her şeyden önce şunu biz söylemek istiyoruz. Saldırıya uğrayan cemevine gidilmeliydi. Saldırıya uğramayan, herhangi bir şeyi olmayan cemevi yerine saldırıya uğrayan sandalyelerle efendim orada bulunanlar, dedesi, zakiri, babası yaralanan kişilere gidilmeli ve orada geçmiş olsun dilekleri iletilmeliydi. Başka bir cemevine gidildi, neyse. Ama bu İmam Ali Efendimizin timsali resminin kaldırılması niye? Hacı Bektaş Veli'nin, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün resminin kaldırılması bu toplum için, yani toplumun barış ve huzuruna hizmet eden bir davranış mıdır? Teşbihte hata olmaz. Allah korusun diyelim ki Hristiyan vatandaşlarımızın kilisesine saldırı yapıldı. Biz de sorumlu olarak bir sivil toplum örgüt başkanı veya siyasiler veya efendim yöneticiler gidecek geçmiş olsun ziyaretine. Oraya giden bir insanın kiliseyi temsil eden Hristiyan vatandaşlarımıza veya oradaki papaza, ruhani lidere bak ben size geliyorum ama bu haçı çıkaracaksınız. Buradaki Hazreti İsa veya Meryem'in heykelini kaldıracaksınız, ben öyle gelirim. Şu ana kadar bunun dendiğini duyduk mu, gördük mü? Hayır. Ve Allah korusun bir camiye saldırı yapıldı. Birisi ona oraya geçmiş olsun ziyaretine gidecek. Ben camiye geleceğim, geçmiş olsun ziyaretinde bulunacağım. Ama bak burada bir Allah, lafzatullah var, bunu çıkarın. Veya burada bir Kur'an-ı Kerim var, ben rahatsız oluyorum, çıkarın. Deme lüksümüz var mı? Veya herhangi birisinin deme lüksü var mıdır? Yoktur. Peki iş Aleviliğe, Bektaşiliğe, Kızılbaşlığa, Ehli Beyt'e, İmam Hüseyin'e gelirken niye bu ayrım yapılıyor? Niye İmam Ali Efendimizin mübarek isminden, temsili ve teşbihi resminden, fotosundan niye rahatsızlık duyuluyor? İmam Ali Efendimiz Peygamberimizin özbeöz amcası, oğlu değil midir? Onun damadı değil midir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve aleyhil kiram Efendimiz lahmuke lahmi ve cismuke cismi ve demuke demi, senin etin benim etim, senin kanın benim kanım, senin ilmin benim ilmim, senin nurun benim nurum. Ali Kur'an ile beraber, Kur'an Ali ile beraber, Ali Hak'la beraber, Hak Ali ile beraber dememiş midir? Demiştir. Peki niye bu istek tutulmuş? Niye bu istek yapılmış?
Bu bizden önce İmam Ali Efendimiz'e yapılan bir hakarettir. Biz bu tutumu, bu hakareti, bu yanlış ve toplumu geren eylemi şiddetle kınıyor, yadırgıyor, ayıplıyor ve protesto ediyoruz. İmam Ali Efendimizin isminin, mübarek temsilinin bulunduğu yer şereftir, onurdur, berekettir. Her kim oraya giderse ondan ve onun mübarek isminden şeref ve onur duyar. Hacı Bektaş-ı Veli Anadolu'nun İslamlaşmasına katkı sunan en büyük erenlerden birisidir. Yunus Emre gibi, Mevlana Hazretleri gibi, Pir Sultan Abdal gibi, Hacı Ahmet Yesevi gibi, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü konuşmaya gerek yok. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ve kurtaran kişidir. Bu yanlış tutumların Aleviliğin siyasi figür olarak kullanılmasını biz hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Toplumu geren, toplumu kutuplaştıran, toplumun mukaddesatına saygısızlık ifade eden hiçbir eylemi, hiçbir hareketi kimden gelirse gelsin, nerede gelirse gelsin hiçbir şekilde biz kabul etmiyor ve onaylamıyoruz. Hem oraya giden siyasilerin hem de bunu kabul eden ve bu garip ve ucube isteği yerine getiren cemevi sorumluların dikkatli davranmalarını ve akıllarını başlarına almalarını tavsiye ediyoruz. Cemevleri ucube değildir. Cemevleri cümbüş evi değildir. Alevilik seçim mitinglerinde yuhalatılacak değildir. Parti genel başkanlarının mezhepleriyle çağrılacak, bu Alevidir biliyorsunuz veya Şii Maliki veya Alevi Nusayri Esed diye bağırmak ülkemize de, toplumumuza da, İslam dünyasına da ve bütün dünyamıza da barış yerine kin ve nefret getirir. Acilen bunlardan kurtulmasını ve gerçekten barış, huzur ve kardeşlik atmosferine dönülmesini istiyoruz. Biz Alevilerin sadece seçim atmosferlerinde, seçim arefelerinde hatırlanılmasını, siyasi şovların yapıldığı yerler değil, biz eşit yurttaşlık. Hani bir Alevi dedesi çıkmış, kendimizi güvercin gibi tedirgin hissediyoruz. Alevi din adamları, Alevi seyitleri, şeyhleri, dedeleri, cemevleri, türbeleri eğer kendilerini tehlikede hissediyorsa bu siyasilerin ayıbıdır, sorumluların ayıbıdır. Temennimiz inşallah bu tedirginlik en acil bir zamanda geçer.
Ve ülkemizin ve hepimizin arzuladığı barış, kardeşlik, huzur ve güvenlik en acil bir zamanda bütün ülkeye, bütün Orta Doğu'ya, bütün İslam dünyasına ve dünyamıza hakim kılar diye temenni ediyor. Hepinize selam ve hürmetlerimi arz ediyorum.